Yana cam işverenleriyle birlikte yürüttüğümüz toplu iş görüşmemiz dün akşam iki tarafından masada birlikte bağlatlanmıştır. Bağlanan yirmi dördüncü dönem toplu iş görüşmelerimiz ve toplu sözleşmemiz önce Kristal İş üyelerine, daha sonra da Türkiye işçi sınıfına hayırlı olsun. Ben bu dileklerimle sözü Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Sayın, Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş.
Konuşmadan önce bir iki sözümüz var. Ondan sonra siz yine sözünüze devam edin. on yıldır bu Kristal İş Sendikası'nda görev yapıyorsunuz. on yıldır her istediğinizi yaptık. En son taslak çalışmasında beş lira çıktı, iki buçuk liraya düştünüz. Yine bir şey demedik. Gelinen noktalarda geldiniz, sözleşme çok iyi gidiyor dediniz. Nasıl beş lira istersiniz diye hesap sormanız da Kristal İş tarihinde ilk size nasip oldu. Daha sonra da geldiniz, çok iyi gidiyor sözleşme dediniz. altı ay, koca giden altı ay hiçbir şey yapmadan yatıldı. Son ana kadar çok güzel giden sözleşme grevle sonuçlandı. Daha sonra da referandum yaptınız. Referanduma rağmen de hayır çıkmasına rağmen buna imza attınız. otuz ikinci üç yıllığı verdiniz. otuz ikinci madde torbadan ne çıkacağı belli değil. Bu şekilde Kristal İş'te bu sözleşmeye evet demek dünyada ve Türkiye'de emek mücadelesinde canını kanını verenlerin kemiklerini sızlatır. Bu hakları bu mücadelede işe, işini kaybedenleri geri mi döndürdük de bunlara evet dedik. Hayır dendiği halde bir dakika, bir dakika başkanım.
Ben eğer dinlerse bütün arkadaşlar ne verdiğim çıkacak, siz ne verdiğimi bilmiyorsunuz o zaman.
Hayır, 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 de, hayır dendiği halde evet çalış, e, sen referandum yaptınız, evet'e evet işaret ettiniz, hayır çıktı.
Neye hayır demişim? Neye hayır demişim?
Bu teşkilatta iki bin kişi de oy kullanmadı, yüzde yetmiş hayır demektir.
Oy kullanmayanlar hepsi hayır mı?
Bu yüksek mahkeme gitsin diye hayır kullanmadı bu insanlar. Sonuna kadar, yasal sürecin sonuna kadar gitsin diye kullanıldı. Ben size başarılar diliyorum. Ben bu şekilde bu sözleşmeye evet diyemiyorum. Kusura bakmayın. Muhalefet diyorsanız da muhalefet hayırlısı olsun.
Değerli arkadaşlar, bunu söyleyerek gitmek, hiçbir şeyi dinlememek kimseye bir şey kazandırmaz. Güzel olan dinleyecek. Doğru bilmeden konuşmak, yalanlarla bilinmek kimsenin haddine değil. Marifetlik bu değil. Marifet dürüstlük değil. Bu bir seçim değil. Bu referandumu seçime çevirenlere utansın.
Bu referandumda seçim umudu bekleyenler utansın. Siz varsınız, sendika var. Değerli arkadaşlarım, önce Kristal İş Sendikası adına hepinizi en derin duygularımla, sevgilerimle selamlıyorum. Bir toplu sözleşme sekiz aydır çetin mücadelelerle devam ediyor. Sonucuna geldik. Gelmeden önce de anlatacağım. Arkadaşım on yıldır sizi dinledik dedi. Ben de on yıldır sizi dinledim. Biz hep birlikte hareket ettik. Sendikacı olarak, sendikada yetkili olarak bizim en büyük desteğimiz, gücümüz çalışanlardır. Ama şurada bir gerçek var. Toplu sözleşmelerin nasıl bittiğini kendi en iyi bilen bir arkadaşım. İşveren iki bin altı yılında on nokta buçuk talimat vermişler, pardon on buçuk, on nokta yedi aldığımızda dedi ki bize TİS'ten bir karar geldi. Bu rakamı on buçuk açıklar mısınız? Kendi de masadaydı. Sadece toplu sözleşme Türkiye'de Şişecam İşveren Sendikası ve Kristal İş Sendikası ile keşke bizi bağda bıraksalar. Ama her dönem Türkiye'nin yasaları, koşulları ve bir sürü müdahale var. Bizim sözleşmemize önce siyasi iktidar müdahale etti. Ama etmeden önce T O P, DİSK, MESS, bütün bu Türkiye'de ağırlıklı çalışma emeği olan insanlar hepsi gidip direkt hükümete müdahil oldu. Biz ona rağmen çok ciddi mücadele verdik. Bugün gelinen nokta aslında çok iyi bir nokta. Ve Türkiye'de tek sözleşmemiz var bizim. Eğer aksini bulsunlar, eğer bu sözleşmeden birazcık farklı iyi bir sözleşme getirsinler, ben buradayım, hepinizden özür dileyeceğim. Verdi dedikleri de nedir anlatacağım.
En büyük tepki diyor ki biz referandum yapıldı, hayır çıktı. Evet arkadaşlar, o referandumu tek ben istedim. Merkez yönetim arkadaşlarıma da paylaştım. Aslında şubeler çok sıcak bakmadı, geçti. Ben buraya geldim geçen bayramda dedim ki biz gelinen noktayı sizinle paylaşacağız. Keşke demeseydim, onun esiri oldu. Yoksa size yıkmak, size bu işi yüklemek, sizden bir şey beklemek asla olmaz. Biz onay vereceğimiz yere geldiğimizde bitiririz o işi. Dedik ki bunu bir referandum yap. Referandum nedir? Referandum gerçekten de temsil ettiğimiz insanların gerçek düşüncelerini çok ciddi yansıtmasıdır. Bir yanda evetçiler bir milyon bin yedi yüz elli beş, hayırcılar bin yedi yüz altmış yedi. Eğer biz sadece oya bakıp yüksek hakeme gitsek nelerin elimizden alınacağını da söyleyeceğim. Ama bu kadar fifty fifty bir referandum merkeze şunu verdi. Dedi ki, ey sendikacılar, ey profesyoneller, bu sözleşmeyi yüksek hakeme götürmeyin. Ama derleyin toplayın. İşveren de dedi ki sizin verdiğiniz ücreti bize çok görüyorsunuz, biz onu beğenmiyoruz. Bize işçilerin verdiği mesaj bu. Nerede görülmüş? Hiç kimsenin haberi yok. İzindeki insanların birçoğunun bilgisi yok. Onların hayır vereceği nereden belli? Onu dahil etmek mümkün mü? Birçoğu bana telefon etti. Güveniyoruz sana başkan. Birkaç arkadaşım da hayır verenler aradı. Hayır verdik, kızdık. Ama sen büyüğümüzsün. Genele baktığımda bana en az elli telefon geldi. Diğer arkadaşlarıma ne geldi bilmiyorum. Bunlar ayrı. Referandumun bize verdiği yetki bu. Bu referandumda bize on fabrikanın altısı onay verdi. on fabrika ile girdik, altısı onay verdi. beş şubenin üçü onay verdi. Onay vermeden birisi de burası, iki tane Düzce. beş şubenin üçü de onay verdi. Referanduma bakış açıları önemlidir. Seçim yapmıyoruz. Eğer seçim yapar isek bir ay da olsa o geçerlidir. Bu referandum tamayül yoklamasıdır. Eğer üç yüz beş yüz fark çıksaydı kimsenin kıpırdama şansı yoktu. Çünkü çoğunluğu çok ciddi anlamda çok, o zaman yapılacak bir şey yok. Ha, bütün uzmanlar, bütün hukukçular acil Ankara'dan geldiler. Başkan sen yapma etme. Yüksek hakemde gidenle görüştük. Türk İş'teki giden haber yollamış. Kristal İş Sendikası'nın mutlaka maddelerini değiştirirler. Hiçbir tanesi yeni yasada yok. Demelerine rağmen oturduk merkez olarak çok düşündük. Ama biz duygusal davranma bizim bir hakkımız yok. Biz sorumlu insanlarız.
Esas yüksek hakeme gitmek isteyen şimdiki arkadaşlarım aslında dertleri o değil. Gitsin sözleşme daha olsun. Gitsin doksan üçe düşsün. Ama sonuçta bu yönetimler berbat olsun. Yönetimler gitsin ama sizin haklarınıza bir şey olmaz. Zamanı gelince götürürler götürürsünüz. Ama böyle fevri olmaz. Buna kimsenin gücü de yetmez. Değerli arkadaşlar, üç tane temel konum var. Referandumu söyledim. İki. Bir üç yıllık, bir diğeri de otuz ikinci madde. Üç yıllığa sendika olarak kesinlikle sıcak bakmadık. En son arabulucu gittiğimizde dedi ki bize, başkan da oradaydı, bir de Can Bey, e, hükümetin atadığı yasal adam. on üç nokta altı dedi, iki yıl. yüzde on dört dedi, üç yıl. İki yıla zaten bir kere hiç refah payı yok. Buradan çıkarsan bunları da geri çekiyoruz. İster kabul edersin, ister etmezsin. İşlere de heyet huzurunda soruyor. İşveren karşımızda, o ortada, biz de oturuyoruz. Dedim ki ben bu sözleşmeye evet demiyorum. Bu dedi petrol işinin en son sodada verdiği ücret. Onların ücretiyle bizim ücretimiz farklı. Biz şişe camın bir bütününü temsil ediyoruz. Bu ücretle, bu tarifle kabul etmemiz mümkün değil. Orada saydı Yüksek Hakem'e, çünkü Yüksek Hakem'in genel sekreteriydi. Şimdi Çalışma Bakanlığı'nın müsteşar oldu. Oraya giderse şu olur bu olur. Şimdi biz yeni bir tane örgütledik yeri, işveren hiç gelmedi. Onu Yüksek Hakem'e yolladık. Yüksek Hakem boyutunu zaten size yazılarla dökeceğiz. Yoksa ben niye gitsin derdim. Ama ben sizin menfaatinize bakarım. Üç yıllık sözleşme, en son yaptığımız görüşme oradan geldik. İşverenle bir görüşme daha yaptık. Dedi ki işveren üç, üç yılla e, girmemiz şey, bunu kabul etmeniz lazım. Niye? Çok sıkıntı var. Bu grevden sonraki olaylar Otacam'da bazı pazarları başka yöne çekti. Biz gidip sendikayla anlaştık, uzlaştık. Artık bir dahaki dönem kavga olmaz. Bir de zaman istedik kendimize de belki imkan tanıyor. Dedi ki sendika olarak bunu düşünmüyor. Ya bunu verirsiniz ya yüksek hakeme gider. Yüksek hakeme giderse dedi eski verdiğimiz on dokuz paragrafın üzerine dayatacağız. Yüksek hakem sekiz kişiden oluşuyor. İki tanesi, biri Türk İş'ten, biri ya DİSK ya da Hak İş, altı tanesi de hükümetin atadığı. İki tanesi profesör, bir tanesi bir Yargıtay'da daire başkanı, iki tanesi de hükümetin bağımsız adayları. Orada parmak oylaması yapıldı en son.
Biz bunu gene kabul etmedik, ayrıldık. Arabulucular devreden çekildi. En az üç dört tane, dört beş tane arabulucu var. Bu sözleşmeyle ilgili bizzat genel başkandan olmadan dolayı bana çok baskı yaptı. Arkadaşlarımla da paylaştım. Ama beş merkez yöneticimiz asla sıcak bakmadı. En son bir telefon geldi. Süleyman Çelebi, özellikle de Bayram Meren'in oğlu Kemal Meren, İş Bankası Yönetim Kurulu Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Süleyman Çelebi, eski DİSK Genel Başkanı, şu anda milletvekili. Bunlar birebir parti kanalıyla araşır. Süleyman Çelebi daha çok atılan Tamer Balcı arkadaşımız adına mutlaka olmaz çünkü o gün orada bulunmuş, o da söz vermiş. Hem bu sözleşmenin bitiş açısından. Kemal Bey de çok sağ olsun İş Bankası yönetimine getiriyor. Bu sözleşme mutlaka bitmesi lazım diye. Fakat oradan bir sonuç çıkmadı. En son Çelebi Tamer Balcı ile görüşmesinde en yetkili, bugün isim vermek ya da bir şey söylemek istemiyorum, kişiyle görüşüyor. Diyor ki Tamer Balcı'nın işi ne oldu? Diyor ki sözleşme bitsin, ona bir bakarız. O da diyor ki gelelim o zaman görüşelim. Kimle gelecek? Genel başkan alıp gelecek. Ben diyor genel başkanla görüşüyorum zaten. Görüşürüm. Ve oradan ayrılıyor. Aradı ben Çelebi, seni arayacak, görüşecek. Bu konuları ciddiye aldı. Nitekim de üç saat, dört saat sonra aradı beni. Ne var, ne yapıyorsun, ne var ne yok? Ben dedi işte Bodrum'da tatildeydim, iki gün işim vardı geldim. Dedim iyiyiz, bir türlü bitiremedik bu sözleşmeyi. Bana dedi ki senden rica ediyorum. Üç yıllığı mutlaka bir değerlendir. Bu üç yıllık otocamdaki müşterilerin biri Hyundai, biri B M W. Hyundai şu anda tam camda yüzde elli anlaşma yapmış. Yıl sonuna kadar da buradaki yüzde elliyi çekecekmiş. B M W de bana yılbaşına kadar süre tanıyın demiş. Ben kendime müşteri arıyorum. İyi bir e, tedarikçi arıyorum, oraya gideceğim. Burada bir sıkıntı var. Üç yıllık olursa bir dahaki dönem kavga gürültü olmaz. Bu sözleşme biter. Huzur içinde, barış içinde gider. Belki çeviririz. Eğer çevrilemezsek otocamda T S K söz konusu dedi. Daralma söz konusu. Peki başkan, bana müddet tanıyın dedim. Bir gün müddet istedim. Arkadaşlarımla değerlendirdik. Merkez yönetim olarak iki arkadaşım üç yılla hayır dedi. İki arkadaşım evet dedi. Ben de oturdum düşündüm. Dedim ki bu üç yılın bir bedeli olmalı. Önce bedelini koyalım, bir konuşalım. Başımıza gelecek olayları şimdiden atmak çok doğru değil. Çünkü üç yılın ana temeli eğer sadece enflasyonla gidilirse orada bu sözleşmede çok sağlıklı kazanım olmuyor. Çünkü biz bunu iki bin üçte yaşadık. üç bin lira istendi. dokuz yüz yirmi altı liraya atıldı. İki yılda yüzde şey sadece enflasyon. iki bin üç, üç bin liranın iki bin dokuz yüz yirmi altı lirasını aldık. İkinci yıl enflasyon, üçüncü yıl enflasyon. Ciddi kayıplar o dönemde.
iki bin bir daha kötü, ona geçmeyecek. O da bizim gibi bir duruma geldi. Ama bunların hepsini yazacağım, size anlatacağım. iki bin bir aynı böyle tam yüksek hakem gitme noktasında gitmediler. Züccaciye yüzde otuz iki olan enflasyonu altı verdiler. Bunlara girmeyeceğim çünkü. Zamanınız az. iki bin üçte yarım saatten sırf yüksek hakeme gitmesin diye o zaman verildi. Ama biz sizin gücünüzle, sizin bize verdiğiniz destekle dik durduk. Eğilmedik.
Keşke başkanım, keşke iki yıllık olsaydı daha iyi olurdu.
Anlatacağım.
En azından daha az alır.
Öyle değil.
Önemli değil yani bizim için.
Anlatacağım, senin için değil. Ama bir bütüne bakman lazım. Dedi ki görüşelim. Peki dedi. Devriş günü aradım aynı kişi. Üç yılla evet diyoruz. Ama bedelini görmek istiyoruz. Üç yılla ne vereceksin? İkinci yıl, üçüncü yıl. Zaten üç yıllıkta esas sıkıntı sözleşme yasal olarak bir yılla üç yıllık. Bir yıllık kimse yapmaz. Çünkü her yıl bizim gibi grup sözleşmesinde taslak azla mücadele zor olur. Biz seksen dokuzda bir yılla mücadele ettik. Çok iyi bir para aldık. Sonra da iki yıl imzaladık. Biz de o zaman bir yıl için ağladık burada. Mersin'e gitti bütün otobüslerle bizim arkadaşlar. Biz geldik. Dedi ki tamam. Bunu görüşmüş bana dönmedi. En sonunda ne görüştü görüştü. Gel abi dedim telefon et. Şey not bırak. Evet. Başkan bana randevu istemişti. Uzun bir hafta sürdü vermedi. Gelsin görüşelim. Arkadaşlarla paylaştım gitti. Dedim ki uzun uzun bunları konuştuk. O da tabii sıkıntıları var. O da şeyleri. Masada bitirmek için karşı karşıya gelmemiz açısından iyi oldu bir. İkincisi üç yıllık hiç gündemimize yoktu. Sendik olarak buna çok değer. Ama sıkıntılarınızı biliyor. O da aynı şeyleri anlattı. Hatta daha da başka şeyler anlattı. Dedi ki bizim müşterilerimiz özellikle otocamda çok esnek. Çok sıkıntı yaşıyor. Zaten bu sözleşme otocam fabrikası olmasa bu sözleşmede o kadar çok hemen müdahale hükümete koşmazlar. Düz camlar, cam ev eşyası, şişe bu kadar daha biraz fazla sürebilir. Bir de şansımız otocamda stok yok. Onlar stok yapma şansları yok. Sonuçta görüştük. Dedi ki ne istiyorsun? Dedim ki üçüncü yıla enflasyon yüzde üç. İkinci yıla hatta üçüncü yıla sosyal haklara da yüzde üç. İkinci yıla enflasyon değil de biz bir para rakamı koyduk sonra. O bire mi ne geliyordu? Üçüncü yıla da şey, birinci yıla da yüzde on beş. Yüzde on beşin altına düşemeyiz. Dedi ki bana baskı var. Ben evet üçüncü yılı kabul ediyorum. Yüzde iki buçuk.
Sosyal haklara yüzde üç, evet dedi, hiç buna dokunmuyorum. İkinci yıla bir buçuk veriyorum. Toplamda dört puan. Bunun dağıtımını siz yapın. Ama birinci yıl yüzde on dördün üzerinde çıkamam, genel kanı bu. Çünkü baskı çok. Yüzde on dörtte bunu bırakalım. Diğer yerlere verdiğim rakamı da değerlendirin. Hakikaten yüzde iki, yüzde iki refah payı bugüne kadar ikinci yılda refah payı bizi çalmadık. Ben yirmi altı yıllık sendikal yaşamım var. İkinci yıl. Ama üçüncü yıl refah payı alınan oluyor bu sözleşmelerde. Mesela yüzde bir taşladınız. Yüzde bir buçuk. Birçok sendikada üç yıllık var. Biz buna alıştık. Dedim ki peki ben bunu götüreceğim. İşte o taslağı ben size götürdüm arkadaşlar. Buraya geldikten sonra evet on iki oy farkla hayır çıktı. Dedik ki bunu değerlendirelim. Değerlendirdik. Aradım, dedim ki bu sözleşmede arkadaşlar beğenmiyor. Bir daha görüşmemiz. Görüşmemiz neticesinde en sonunda yarım puan daha şey verdiler. Üçüncü yıla. Bir puanla ikinci yılda olmayan sosyal haklara refah payı. Yani e, enflasyon artı bir puan refah payı. Şimdi bu rakamlar biz dedik ki oturduk değerlendirdik. Referandumda da böyle sıkıntı olunca çok iyi bir rakam geldi ve Türkiye'de duyan sendikalar aradı bizi. Böyle peş peşe refah payı alarak bir üç yıllık hiç gerçekleşmedi. Ve diyor ki arkadaşlar iki yıllık. Bizde sıkıntı nedir? Neden üç yıl? Neden iki yıl? İki yıl eğer enflasyon olarak ikinci yıl bitiyorsa, üç yılda enflasyon olarak bitiriyorsa çok ciddi kaybımız var. iki bin üçte yaşadık. Biz bunu yaşayan arkadaşlarım var içinizde. Ben de yaşadım. Yeni şube başkanıydım inşallah. Ama biz üçüncü dönem yüzde dört buçuk refah payı alarak sen zaten bir dahaki sözleşmeye giriyorsun hemen. on yedide sözleşmeye giriyorsun. Yani o refah payını aldıktan sonra ikinci bir sözleşme, arada fark yok. Arada zaman yok.
Başkan, bir saniye. Bu refah payını ne zaman alıyoruz? Biz yıl sonunda mı alacağız? Üçüncü yılın sonunda mı alacağız da sözleşmeye gireceğiz?
Hasan'cığım sen ne zaman alıyorsun zamanı?
Yılbaşında alacağız. on dokuz ay sonra sözleşme bitiyor başkan.
Gene onları da, onları da alacaksın.
on dokuz ay sonra bitiyor bu sözleşmeler.
Arkadaşlar şu anda zaten refah payımız kaç bizim? altı nokta altı, enflasyon yedi nokta kırk.
yüzde on dört rakamı altı nokta altı refah payına geliyor. Neredeyse yüzde yüz refah payına geliyor. Yüzde doksan. İkinci yıl yüzde iki refah payı. Üçüncü yıl yüzde iki buçuk refah payı. Sen her yıl başında, ki ben size söylüyorum, önümüzdeki dönem bu kadar aldığımız ücretten daha yüksek alacak. Refah zaten enflasyon çıktı ortaya. Şu anda yediye yakın. Daha kaç ay var? Onun üzerinde refah payı alacaksın. Ve sizinle iki bin on beşin Şubat'ında, iki bin on altının Şubat'ında bir kez daha sohbet edeceğiz. Göreceksiniz o zararı kendiniz. Burada kayıp değil, ücretlerin nereye geldiğini göreceksiniz. Ömrümüz yeterse.
Başkan iki bin on altıda grup ortalamasını hesapladınız mı? Ne kadar olacak?
Alacağımız ücrete göre arkadaşlar, ücret aldıkça yükselir. Mesela şimdiki grup ortalaması.
Enflasyonla mı yükselecek?
Hayır, refah payını aldık ya biz. Bu zam.
Yüzde iki refah payı.
Evet.
İki buçukla diyelim. Yüzde iki refah payında yükselecek.
Arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Biz hiçbir zaman ikinci yıl refah payı alamadık. Hep birinci yıla yüklendik. İkinci yıl normal enflasyon. Yaptığım sözleşmelerin hepsi bu. İlk defa size refah payı alıyoruz. iki bin üçte üç yıllık yapıldı. Hiçbir tane refah payı yok.
iki bin on altıda sözleşmeye otursaydık da yüzde on beş almayı zorlasaydık, yüzde sekize kaderimize razı olmaktan daha iyi değil mi?
Arkadaşlar, o şu var. Sen yüzde on beşi neye göre? Biz kaç istedik? Yüzde yirmi iki buçuk zam istedik. İyileştirmeyle yüzde otuz üç zam istedik. Bakana gittiğimde bana ilk sordu. Çünkü tutanaklarda yazıyor. yirmi üç nokta on üç. Demişler ki bakana bunu istiyor, nasıl olacak? Bana dedi ki kaç istiyorsun başkan? İşte yanımda. Greve çıkmamak kaydıyla dedi yüzde on yedi. Çünkü biz greve çıkmamak kaydıyla yüzde on beş verdik, iki puan. Bakan ondan sonra duraksadı. Önündeki o rakamı söylemedi. İşveren dedi ki evet dedi, greve çıkmadan onu verdi. Ama bizim kaldığımız rakam yüzde yirmi üç nokta on üç. Onu kime anlatacağız? Nasıl anlatacağız?
Başkanım, toplantılardan sonra herhangi bir haberimiz olmadı ki.
Ya arkadaşlar toplantı sen nasıl söyleyeceğiz sana biz? Oradan geldikten sonra dedi ki gidin bitirin. İşveren dedi ki yüzde on yedinin daha neresine düşeceksiniz? Bizim düşeceğimiz bir şey yok, siz nereye gideceksiniz? Türkiye'de belli bir koşullar sonunda zorlanıyoruz biz. Zorluyorlar bizim için değil. Bizi ay başa bıraksalar biz bunu hayır evet demezdik. Bütün siyasi iktidarı zorlayan ve özellikle DİSK'in, TOP'un bizzat gidip bakanlardan ricaları var. Ben MESS'in Genel Sekreteriyle konuştum. Daha önce bizim sendikamızın, işveren sendikasının genel sekreteri Hakan Yıldırımoğlu. Gitti bana dedi ki, başkan dedi yüz yirmi bir lira yirmi kuruş çok iyi rakam. Dedim ne diyorsun? E, o zaman bunu hiç konuşmuyor. Onun üstüne çıkarsan dedi biz dört yüz bin kişi şimdi oturmuşlar. dört yüz bin kişi hazır oturuyoruz dedi. Ona izin verdirmeyiz dedi.
Her yerden müdahale var. Onun için zorlanıyoruz ve bu üç yıllık sözleşme sendikal hareketin içinde ilk sözleşme olacak. Gezin araştırın. İş yerlerinin şey, bütün mahallede, kahvede çalışma arkadaşlarınız var, tanıdığınız sendikalar var, bir sorun. Ya böyle bir sözleşme var, bu nasıl? Bir onlara sorun, ne olur? Üç yıllık biz hem oradaki sıkıntıyı aşabilir miyiz, hem de ona karşılık bizim kaybımız olmaması konusunda böyle bir toplu sözleşmenin bitmesi için onayladık. Üç yıl iki defa refah payı ve özellikle de sosyal haklara refah payı hiç kimsede yok görülmez. Biz kayıplarımızın olmaması için bunu. Ya başkan, refah, enflasyon düşerse